Kolay gelsin.
AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal bir dizi temaslarda bulunmak üzere geldiği Kahramanmaraş'ta küçük sanayi sitesi esnaflarını ziyaret etti.
Selamünaleyküm. Hayırlı işlerin olsun.
Grup Başkanvekili Ünal ziyaretlerinde vatandaşların sorun ve taleplerini dinleyerek onlara çözüm önerileri sundu. Burada vatandaşlarla sohbet eden AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal ziyaretiyle gönüllere dokundu.
Bakanımızla beraber ziyaretteyiz. Tadınız Allah şükrünü daim etsin. Allah senden razı olsun. Allah razı olsun. Şöyle bir selamlayıp geçiyoruz.
Ziyaretleri kapsamında Ünal bir işletmeye konuk olarak işletme çalışanlarıyla çay eşliğinde güzel bir sohbet gerçekleştirdi.
Ve dünya ile beraber. Yani sizlerin de az önce dinledim biraz.